Dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar global birliğimiz gayet temiz gidiyor şu an. 55 yıldız olduk. Global No 1 Moskov profilimizde yazıyor. Hemen sizlere güncel sıralamayı da göstereyim. İkinci sıradaki geçen sezonun global 1'i. Hala oynuyor mu bilmiyorum. Şu an global 2'de ise oynuyordur muhtemelen. Aramızda 200 desen 650 MMR falan var. Daha fazla da 670, 650 çok da önemi yok. 650 MMR falan var arkadaşlar. Ben öyle günde bir iki saat oynayarak yavaş yavaş ilerliyorum. Hala birinciyiz. Umarım böyle de devam ederiz. Sizin destekleriniz bu arada bana lazım arkadaşlar. Like atıp abone olursanız gerçekten çok güzel anlamda destek olmuş olursunuz. 5000 aboneye de çok az kaldı. 5000'de bir çekilişimiz var. Destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Mükemmel iki video sizlere bekliyor. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayım arkadaşlar. Şunları geçen videoda birazcık açıktı. Birazcık kısayım. Hepiniz hoş geldiniz. Hala dünya biriz, merak etmeyin. Dünya bir bizde, kolay kolay salmayız hocam. Bu hafta belki geçebilirler. Dediğim gibi bitirme projem var. Onu yapmam lazım ve zor birazcık. O yüzden ona zaman ayıracağım ama yine tabii ki oyunumu da oynayacağım ara ara. Global bir bizde, sıkıntı yok. Öyle. 3 girdik arkadaşlar. Bir oynayalım bakalım. Karşımızda yine tabii ki de şaşırmamanızı bekliyorum. Bu Rudy var. Yapacak bir şey yok. Hemen güncel açıyorum abi. Bakıyorum. Abonemiz şu an 4955. Ben bu videoyu çektiğimde. Ha, solo kill geldi. Siz dediğinizde 60 falan olur o muhtemelen. Bir 40 abone alabilir miyim ya? Bir 5000 olabilir miyiz? Sonra bir çekiliş patlatalım. Ona bir hafta süre verelim. Sonra bitirme projemi bitireyim. Sonra devam edelim deli gibi. Like attın, abone oldun güzel kardeşim. Hop oyna kanka. At kanka flash'ını. Kes kanka onu. Mükemmel olay ya. Roger varken şu flash atıyorlar ya. Canı azken flash atıyor. Roger zaten deli gibi koşuyor anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Like'ınızı attınız, aboneniz oldunuz. İçinizden gelerek güzel bir yorum attınız. Videomuza devam edelim. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi buradan ilk asistimizi aldık. 300 bu arada. Roger'ımız da global 1. Bakalım karşıda ne var ne yok bilmiyorum. Maç sonu profillerine bakarım. Ben de sana vurayım kardeşim. Bay bay. Güzel. Roger oradan bir kill daha aldı. Bak bak. Görüyor musun? Farmla falan hiç işi yok. Moskov. Böyle yapıyor. Moskov. Moskov. Bu arada şu çok güzel değil mi? Üste dönüş bak. Şey Moskov'un kostümü. Böyle koyuyor mızrağı yere saplıyor. Hep rakiplere saplıyordu. Yere saplıyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Vuracağım. Moskov neredesin? Moskov neredesin? <laughs> Manyak ya bak. Bak bak bak. La oğlum farmını kessene. Deli bu insanlar ha. Bu Freya'yı geçen el tokatlamıştık. Bu el güzel başladı. Aha. Selamünaleyküm kardeşim. Ben oraya geleyim mi la? Bunların hep canları full. Dur bakayım.
Kanka ittirdim ama. Güzel. Benim yam yam yine burada. Kanka ben alta gidene kadar alır zaten alacağını. Şuradan bir hareket hızı alalım gidelim. İlgi temimizi bitirdik. Gayet güzel. Buradan bir skor bir asist mi çıkarttım ben? Yok, iki skor çıkarttım. Gayet iyi. Asistimi şeyden almıştım. Şuradan yine bir şeyimizi alalım. 11 kişi izliyor. Güzel. Tik burada ölebilirim şu an. Toplanın kanka.
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Dur bakayım bir flash yemeyelim. Gelin bu tarafa doğru. Oynayacak mısınız? Oynarlarsa eğer şöyle hop zınk yapabilirim bunu.
Her şey elimden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Ama işte arkası var.
Ölüm mızrağı.
Mükemmel oynadık ya. Güzel pozisyon almaya çalıştım ama saplayamadık onu. Matilda öldü. Bence bayağı bir karlıyız ya. Bir tane kill verdik. Brody'yi kestik. Tankı kestik. Kule parası bende. Minyonları kaçırdı.
Savaşçının yara izi göğsünde yazar.
Şunu ittir kaç. Ulti multi atmaz herhalde. Güzel. Bence gayet. O orman mı o? Dur canım yarı, ben de base'e gideyim o ara.
Günü
Orman Lunox sıkıntı bu arada. Ultisi 4 saniye mi neymiş? Can yakar.
uğraşırsam uğraşayım.
Cidden can yakar. Evet arkadaşlar. Gayet güzel başladık. 7 skorumuz var. Dakika 4. 2-0-3 5'inde katkımız var. Tertemiz. Böyle devam ederse halledeceğiz ama Freya birazcık can yakacak. Geçen bir maşa çektiler onun karşısına. Patates etti karşı. Reis yok etti. Dur bakayım, oynayabiliriz aslında bunu. Kelebeğe dokunamıyorum ben. Nereye gitti? Flash mı attı?
Öfkemi hisset.
Ya asist alamadım. Roger'ı kesti. Tamam kestik bunu. Kanka buna double atsam nereye gideceği belli değil bunun. Seni öldürmeyelim ya. Gel geri. Çıkabiliyor musun? Çıktın. Ya nereye oynayacağız oğlum? O da gitti. Tamam. Smite attı. Birazcık deneyebilirim dedim ama. Cici'yi tokatlıyorlar ya. Oo güzel oynadı. Biri bayağı iyi mi yazmış? Aynen. <laughs> Turankaya. Bunun bitmesine 500 gold var arkadaşlar. Ondan sonra birazcık dahil olacağım oyuna. Ayakkabıyı büyü direnci kasarım. Bak hala çimleri dönüyor, görüyor musun? Yok abi akıllanmaz bu insan oldu ya. 0-3 oynuyor hala farmlara vurmuyor. Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Gel kardeşim gel. Gel vur. Ayıp ediyorsun. Şimdi. Seni birazcık geç gördüm.
Ölüm mızrağı.
Dön geri. Ya dön sen, ayakkabını attım ben ultiyi. Ultisi yok muydu lan bunun? Tik attı ultisini. Tamam gayet iyi.
Ya W atacağım da kimin nereye gideceği belli değil. O yüzden atasım gelmiyor. Boşuna adamlar kaçmasın. Güzel. İtem yeni bitti bu arada. Erken bitseydi tarardık orayı deli gibi.
Bu yeterli olur.
Şu ayakkabıyı büyü direnci yap. Bu arada şeyi soruyorsunuz abi, neye göre kalkan giriyorsun, işte amblemi neye falan veriyorsun.
Göğsünde
Bunları da arkadaşlar kalkanı karşıda böyle ani hasar şampiyonları varsa veya aşırı slow şampiyonlar varsa kaçamam. Arada kalırım. O yüzden giriyorum. Mesela Lunox, Lylia, Tick yani Freya hepsi stun bunların. Freya bir de çok vuruyor. İşte Fena olsun. Bu tarz şampiyonlar varsa kalkan oynarım.
ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Aslında kalkanı bundan dolayı değil de. Oğlum çocuğun ormanlarını hep ben aldım. Kalkanı bundan dolayı değil de. Ben alışmışım ya. Suyu main'dim ya ben. Böyle bulduğum yere girmeye alışmışım.
Gerekirse
O yüzden birazcık kalkan oynuyorum. Aslında burada orada ya. Neyse gitmeyeceğim. Suyu main'dim. Böyle direkt bulduğum yere saldırmaya alışmışım. Bazen zaten fark edersiniz. Tank olsun şey olsun bulduğum yere saldırıyorum. Biraz o yüzden. Arada kalıyorum. Kalkanla Q stackliyorum. Kaçıyorum falan filan. Öyle. Hem seyir zevki güzel olur ya. İlhamla girdin yok ettin he. Bu kadar. <laughs> Şurayı ittireyim geleceğim.
mızrağım onlara ölüm getirecek.
Ha, tek flash attı. Ben mi yanlış gördüm? Atmamış mıydın demin?
Ay doğduğunda.
Mesela böyle ama öldük. Çok vurdular. Buraya ilham açsam ne mesela da. Ben haritadan tekin flash attığını gördüm. Hadi öldü. Güzel onu kesti de flash ulti atmamış mı ya? O da öldü. Görünmezlik bastı ulti. Oğlum o kadar şey yaptık. Çocuğu gitti 3 kill aldı ya. Farmı da beni geçti. Şaka gibi. Oyunun bir dönmesi buna bakıyor işte. Sen yem yem gibi kuleye vuracağım muhtemelen. Onunla uğraşmayalım. Tamam midi vermedik. Çok konuştum arkadaşlar. Bak açıklama yapacağız diye patates olduk. Haritaya bakmadık. Adamın haritadan ne yaptığını anlamaya çalıştık. Öldük. Durum bundan ibaret. Birazcık oyuna geçiyorum. Ölmeyelim.
Daha hızlı.
Size güzel şeyler sunalım. Şimdi bulduğum yeri dızlayayım. Şu itemleri bir bitirmem lazım. Buna double atmaya gerek yok bence. Öldü zaten.
Karşıma çıkmamalıydın.
Lord yok değil mi daha? Tamam. Geleceğim oraya. Şöyle hepsini kestim. Hop. Oyun sesi nasıl geliyor bilmiyorum bu arada size. Bana hiç gelmiyor şu an. Onun ayarını bir türlü yapamadım. Gerçi hiçbir şeyin ayarını yapamadım ki. Güzel. Kaplumbağayı da aldık. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ultim olsa direkt oradaydım ama şurada Brody var.
Öfkemi hisset.
Kardeşim saplan bakayım. Güzel. Onu da kestik bence. Middle açabiliriz ama. Dur geldim.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
Kanka.
Ne kadar
Gayet iyi. Ya Roger'dan ben kill alamıyorum ya. İnsan formu olsun, kurt formu olsun. Ya hasarı fazla ya benim az.
çukurla
Ben anlamadım. Bilerek Q atmadım. Duvarda bir şey olsun diye de bu kendi gidiyor zaten. Buna nasıl ezildiniz la siz? Güzel. Biraz da bu yüzden kalkan. Bak mesela orada kule altı girdim. Bir dakika. Tik bana dönüp vurmazsın değil mi ya? Git lan buradan.
Titre.
Yayınımız 28 kişi olmuş. Güzel. Arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız size 2 saniye ayırdım. Hemen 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 destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Valir öldü. Valir ne öldü? 1-5 oynuyor o da. 8 asisti var ama.
Değer verdiğin her şey alındığında geriye sadece intikam kalır.
İş yapmaz hocam. Bende de 7 var. Öyle olmaz. Şimdi beni soloda kesebilecek bir çar var mı? Brody'nin farmı fazla ve doğa rüzgarım yok. Ocan yakabilir ve gitmişiz ne çıkmışız. Dur bakayım bunlar gelecek buraya.
Işık, gerçekleri saklamaktan başka bir işe
Tek gelen olursa sapladım. Ama gelir. Oh. Hadi Brody şuradan gel. Hadi Brody. Flash yer miyiz ya?
Öldürüyorum çünkü onların hak mızrağı.
Tamam attı ultisini, güzel. Lan. Dur çok aradayım.
Gerçek bir savaşçının yara izi göğsünde yatar.
B B R F. Dur biri var orada. Lan lan lan. Oğlum adama W atmıştım, basamamışım, mal gibi duruyorum.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
İyi vuramadı Allah'tan ha. Daha adam akıllı item bitirmemiş de.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Normal defterimi kapatacaktı az daha. Şimdi kankam. Orman bana biraz can ver.
Ölmemi isteyen kişiler için savaşmak benim son pişmanlığım.
Kestik bunu, bu satıyor. Güzel.
Güvenilir tek şey ölüm.
Kalkanım var, bir şey olmaz. Asansör F ne lan? Asansör F ne oğlum? Ha, lan. <laughs> Çeviride kalmış asansör F yazıyor.
Öfkemi hisset.
Şöyle gidelim oraya. Yok ettim, yok ettim. Şunu bitireyim de bana hamle yapmasın. Ya oğlum. Kill almam lazım. Gerçi 6 killim 9 asistim var. Skordan yana sıkıntım yok da. Ne kadar kill o kadar MMR arkadaşlar. O yüzden bu kill isyanı, bunun derdi hala benim.
Kendi adaletimi kendim sağlayacağım.
Ulan Brody. Bana vurmaya çalışa çalışa oyunu bitirdin ha. 50 kere denedin, 2 kere vurdun, helal olsun. Hadi orman, hadi orman, hadi orman. Zınk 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 zınk. Bu da bitecek şimdi. Güzel. Şu farmdan da para alayım. Güzel. Tik nerede hocam? Tik henüz yaşamıyor. Bu arada iki video istiyorsunuz arkadaşlar da.
Acı çekmenin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum.
Maçlar sürüyor 16-17 dakika. İki maç oldu 34 dakika.
Ve bunu onlara öğreteceğim.
O yüzden çok dakika. Dakika ne anasını satayım. O yüzden çok yanaşasım gelmiyor iki videoya. Tek olsun, güzel olsun.
Ölüm mızrağı kan dökmenin
Hocam şu Önce kalkanı basayım. Sen nereye gidiyorsun aslanım, hayırdır? Dur bir dakika. Kanka bunu da sapladım. Hop, mükemmel bir WQ. O benim hakkım mesela. Beyz atmayın lan türüm. O benim hakkım mesela. Çok yamulttum ben onu. Gittiniz dokundunuz. Ayıp. Neyse bakalım kaç MMR almışız. Sıralamamıza bakalım. Ondan sonra iki video yaparım. Bu 12 dakika sürdü arkadaşlar. 49 yıldız olmuşuz bu arada. Gayet iyi. Hop. MVP olmuşuz. Güzel. 62. Tertemiz. Bak mesela şimdi. Roger'da 15 kill var. MMR'ı benden fazla onun. Bende 7 var. Bana 62 verdi. Ona kaç verdi? O da global 1. Ona 55 vermiş. Demek ki skorla alakalı değilmiş arkadaşlar. O da global 1 şu an. Şöyle listemize gelelim. Zirvedeyiz arkadaşlar. Hala zirvedeyiz. Gayet temiz. Şöyle profilimize de gösterelim. Gayet temiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir video daha ekleyeceğim. Like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz.
Kendim için savaşacağım.
Yine sıralama başlayayım arkadaşlar. Sesi şöyle yapayım. Yine 300. Bir XP bir mid geldi mi bize yetiyor ya. Vallahi diğer türlü taşınmıyorlar kolay kolay. Tankı almamız lazım benim açımdan.
İki yüzlünün iğrenç kokusu tüm vadiye sinmiş.
Ormanı almamız lazım rotasyon açısından. Diğer türlü sıkıntı. Karşımızda yine Brody. Şaşırmıyoruz artık. Vur kardeşim Q'nu. Tamam kardeşim. Minyonu vurursan eğer sıkıntı var demektir.
Çukurla yüzleş.
Şöyle seninle birazcık takasa girsen bilemezsin zaten. Yeterli. İyi dövdük bence. O da güzel vurdu. Şöyle gelirse diyecektim. Ne oluyor orada?
Ölümü kucakla.
Para varken darlamanız hiç mantıklı değildi ama. Niye öyle bir şey yaptınız ki? <clears throat> W Pro diye bekleteceğim. Gelmiyor zaten. Evet, doşlamıştım ama nasıl yediğime dair hiçbir fikrim yok. Biraz daha gidebilirsin o tarafa. Hop. Bir tane farm kaçırdım. Oradaki altınları aldım. Brody'de takasa girdim.
Sonunla yüzleş.
Canını azalttım. Bence bayağı karlı. Bizimkiler darlayarak hata yaptı. Orası darlanacak bir yer değildi. Hadi Freya. Yap şovunu.
Işık, gerçekleri saklamaktan başka bir işe yaramıyor.
Çıkmadı bir şey. Peki. O da mı altın aldı? Yo, o kadar erken çıkmaz o. Şu an hiç görüşüm yok. O yüzden pek gitme taraftarı değilim.
O lanet günü aklımdan çıkaramıyorum.
Oo, Franco buradaymış zaten.
Ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Şu an diyorlar, aa map nereden gördü falan. <laughs> Dur bakayım. Gelmeniz lazım. Ha, 3 levelmiş bu. Bu 4 olsaydı. Ben bir de yeni uyandım arkadaşlar birazcık. Kusura bakmayın. <clears throat> Öyle ultini sağa sola gitmek için atarsan kafanı ezerler kardeş. Goril kardeş. Niye vuramıyorum lan? Güzel. Geldi kili bana verdi sağ olsun ya reis. Şimdi Brodin nerelerde hiçbir fikrim yok şu an. Niye geri döndü bilmiyorum.
Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu.
Şöyle son vuruşu atalım. Peki. Kaçalım şöyle.
Savaşım asla bitmeyecek.
Bana farmı da bıraktı herhalde. Aynen farmı derlememiş ama 4 level. O yüzden böyle birazcık baskın oynuyor. Onu ultiyle alacağız arkadaşlar.
Ölüm mızrağı.
Yapacak bir şey yok.
Titre.
Şunu dodge'layalım. Bir tane minyon gitti mi? Gitmedi. Franco kanka 3 levelsin ya. Ne yapıyorsun?
Ait olduğum yerdeyim.
Yapışın orada birbirinize. Aa dur öldün. Oğlum bana yapılır mı bu hareketler ya? Öğrenin artık şunu. Lia Moskov'a böyle oyunlar oynanmaz.
Değer verdiğim her şey elimden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Aa, siz Lia Moskov saplar diye bir laf var. Bunu hiç duymadınız mı oğlum? Lia Moskov saplar. Allah'a emanet. Neyse. Güzel oynadık arkadaşlar.
Ölümü odakla.
Hala like atmadıysanız güzel bir anda like atmanız için teşekkür ediyorum. Hemen buradan devam ediyorum da bizim ormancıyı fazla düşürüyorlar. Onun düşmemesi lazım. Hatta böyle gel oradan bana. Kaybol git şimdi.
Daha hızlı.
Hop. Ben de şöyle kaçayım. Bunun ultisi erken dönüyor arkadaşlar. Niye can bastın acaba? Boşta diye mi? Ah be Brodiler. Bu Brodiciler niye böyle ya?
Ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Kanka bana geliyorlarsa şu an ölebilirim. Şunu bitireyim mi? Baratza falan da birazcık dikkat edelim. Ya bana geliyorsa Brody saldırırdı ya. Hiç ses yok.
Titre.
Sanmıyorum geldiğini ama. Kalkanı yok. Oynayabiliriz. Lan. Bizim çocuğu çekip çekip duruyorlar. Dur bakayım halledeceğiz. Bir can basalım. İyi geliyor. Tig ölüyor en azından. Bana fokus atmıyorlar. Öyle düşünmek lazım. Gerçi ilk ölüşüymüş lan.
Acı çekmenin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum. Ve bunu onlara öğreteceğim.
Ah be Franco. Yapma artık. Güzel. Onda flash'ını aldık. Bence şu ana kadar iyi durumdayız.
Gerçek bir savaşçının mermisi göğsünde yatar.
5 skorda da üstünlüğümüz var. 5-4 ben 1K'da diff'imi koydum. Gayet iyi bence ya şu ana kadar. Ey.
Öfkemi hisset.
Ya ama sen nereden çıktın ki? Kestik kanka onu. Dur dur dur.
Güvenilir tek şey.
Çok iyi. O kili de almaya çalıştım ama o bende kalmadı. Yapacak bir şey yok. Kalkanım hala duruyor. Biri hamle yaparsa basarım ki geliyor Gus. Kestim seni de muhtemelen.
Çukurla yüzleş.
Güzel. Çok temiz oynadım ya. Kalkan candır abi. Kalkan bir tanedir. Kalkan kraldır. Hop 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 hop. Güzel. Arkadaşlar vallahi sizlere böyle bir Moskov izlettiğim için çok mutluyum. İnşallah siz de böyle bir Moskov izlediğiniz için çok mutlusunuzdur. Çünkü TR'de adam akıllı ADC oynayan yok. Yani ben gayet temiz oynadığımı düşünüyorum. Umarım göz zevkiniz böyle bir düzeliyordur, bir kendine geliyordur. Bunun için de bir destek olursanız artık çok sevinirim. Bir like, aboneyi çok görmeyin. Bu kardeşinizi de artık büyütün piyasada diğer YouTuber'lar gibi büyüyelim. Onlarla beraber bir şeyler yapmaya çalışalım. Çünkü şu an düşük bir kanalız bildiğiniz üzere. 4-5K değil ki abone kadar da izlenmiyorsun zaten YouTube'da. O yüzden bir destek olursanız bu kardeşinize çok sevinirim. Teşekkürler, elinize sağlık diyelim. Çok da konuşmayalım, ondan sonra ölüyoruz. Şu an 5K'lık bir skorum var. Full skoru oynayabilirim. Ama ne olur bilmiyorum. Çok fazla stun tarzı şeyleri var. Ani hasarları da var.
Aklımdan çıkaramam.
Ama oynarım muhtemelen. Şurayı bir iteyim.
Uğraşırsam uğraşayım.
Oraya bir şey gelecek mi? Dur biraz da kendimize bakalım. Gözüm orada ama.
İsteyen ölüm mızrağı.
Güzel tuttu. Ya ama oradaydınız. Şu an orada olabilirdim. Ah be, orayı temizlerdim ben.
Değer verdiğim
Al işte. Bundan bahsediyorum arkadaşlar.
geriye
Allah'tan kötü bastı da. Kancası yok. Ümit gitti.
ölüm mızrağım kan dökmek için can atıyor.
Anlıyorum. Anlıyorum hocam. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Franco direkt kafama çökecek. Gel kanka al bunu. Can çalmam yok değil mi benim? Orada kancayı da bana atsaydı güzel hasar yiyecektim bu arada. İyi ki öyle bir şey yapamadı. Oto bastı. Lunox'un canı azdı, ona gitti.
Işığın aksine sırtını dönmez.
Ya ama ya of. Şunu bittirseydim lan, niye itmiyorsun?
Hisset.
Güzel. Harita takibi çok önemli cidden. Bak bizimkilerin geldiğini gördüm. Geri kaçmak yerine direkt devam ettim. Bu bana bir kill ve bir asist kazandırdı. Harita önemli arkadaşlar. Orada ittiremedim ya çocuğu. 50 kere W'ye bastım. Çar git git gel git git gel. Takıldı orada. Yetiştim yetiştim. Güzel. Bunu da düşürdük. Hemen bir de çullan. İt kanka burayı. Bir Lord yok. Kaplumbağa yok. Peki. Tamam ya güzel. Şu anlık benim farmım çok iyi ama karşı uzarsa Xavier falan çok can yakacaklar. Lan dur. Buraya oynayabilir miyiz? Hop mükemmelsin sen.
Ya baksana ya. Kill alsam şuralarda mükemmel. Gerçi MMR'la kill'in alakası yoktu değil mi? Ölümle alakası var. Takım savaşı falan filan onlarla alakası var.
Savaşçının gözünde yanar.
O yüzden çok da ağlamayalım. Hop güzel. Burayı da açtık kankam. Devam mı? Dur bakayım. Bir şey çıkmayacak herhalde buradan.
Savaşım asla.
Boz canavarını kesiyoruz mu? Güzel. Tigi yakaladılar. Yapacak bir şey yok oraya. Al kankam burayı. Hop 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 hop. Hop. Şuradan da bir kaçalım. Hop. Tamam.
Kendi adaletimi kendim sağlayacağım.
Buraya devam etmeye gerek yok. Bir de o rüzgarı çıkayım. Barats var. Brody var. Brody'nin ultisine doğa basarız erken oyunda. Zırh delme falan çıksam mükemmel hasarım olur bu arada.
Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu.
Ama biraz kendimizi koruyalım ya. Ölmezsek daha fazla MMR alırım diye düşünüyorum. O yüzden ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hop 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 güzel.
Değer verdiğim her şey elimden alındığında geriye sadece intikam kalır.
Bitmesine ne var bunun? 900 gold kalmış. Şöyle kendimizi Freya'ya siper edelim. Freya Reis önden tanklasın. Gelen giden yok. Biri geldiği an girerim. Freya da burada zaten. Kus buradaymış bu arada. Bakmıştı bizim çocuk oraya.
Ölüm mızrağı. Ölümü kucakla.
Oynamanız lazım, oynamanız lazım, oynamanız lazım. La beni nerede buldun ya? La beni nerede buldun sen? Kendimi en arkaya atmıştım. Mükemmel konum almıştım. Lan yakalamasa var ya biçecek. Lan ölmeyeceğiz dedik. Püh. Lan bak şurada dördü böyle diziliydi. Ultiyle kendimi şu çime doğru çektim. Xavier'in şeyine kaldım stun'ında. O ara döşediler. İyi olmadı. Shutdown kime gitti? Xavier'e gitti. Abi Xavier bir de deli gibi oyun tutan bir çar ve 4-2-3 oynuyor. Skoru da fena değil. Aşırı uzatırsak patlayabiliriz arkadaşlar.
Nerede kalmıştım?
Neyse gidelim. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Altı bir ittirsem güzel olacak. Sonra Lord var. Ulti ile Lord fight'ına gelsem. Tamam, plan hazır. O ara itemim biter. Buradan 500 gold çıkar çünkü. Beni bekle yok mu burada?
İğrenç kokusu tüm vadiye sinmiş.
Brody tek misin acaba? Franco burada değilsin değil mi? Bir dakika.
Şu öfkemi hisset.
Hepsi orada tutar diye düşünüyorum.
Bu yeterli oldu.
Şöyle kendimi arkaya alayım. Tamam gitsin o.
Adalet mi? Heh, gülünç.
Oynayabilir miyiz? Niye takılıyor benim çar ya? Takılma lan, kendine gel.
Savaşım asla bitmeyecek.
Peki.
Asla.
Mükemmel sapladık arkadaşlar. Şu an Gus duvarda. Siz görmüyorsunuz. İtme. Aa ben Lord aldığımız evi unuttum lan. Kusura bakmayın.
Ölüm mızrağım tam için can atıyor.
Değmez herhalde bana. Hiçbir yere itmedik başka. Lan Lunox zaten bana gitmiyor. Bana salaydın. Farmım çok iyi. Tik tuttu yok ettim direkt. Flash'ı var, ultisi yok. Nasıl olacak peki? Franco arkada.
Öldü la tek. Ben de öleceğim. Bu ne oğlum?
Kucakla.
Bu Xavier'i ne yapacağız biz? Kanka bence biraz geri gelelim. Gel gel. Çık çık geri. Bu Xavier oyunu tutar ha.
Şimdi sonunla yüzleş.
Şunu yazayım. Bu Xavier tutar çünkü bu oyunu. Onda ne var? Flash var. Tamam, Gusta Saf var. Aa çok iyi. Gusta Saf olması mükemmel hatta.
Ölmüş için savaşmak pişmanlık.
Kanka mükemmel sapladım. Güzel. Lan ne yaptın?
Ölüm mızrağı.
Ah be. Ölmem değil mi? Burada minyon mu var? Güzel. Oğlum ya mükemmel sapladık orada var ya. Yok ettik çocukları. Bitti bu arada maç. Güzel, tam istediğim gibi bir maç oldu. Ölme. Güzel. İlk maç da 12 dakika, bu da 12 dakika. Bak böyle olursa iki maç atarım ama gidip de ilk video 20 dakika sürerse atmam abi. O ne? Bir saat video mu olur? <laughs> Yani tamam şey yazıyorsunuz bazen. Abi biz izleriz falan. 50 yıldız olduk bu arada. Abi biz izleriz falan yazıyorsunuz. Aa, yazıyorsunuz ama arkadaşlar 50 dakika çok. Neyse. MVP'mize olduk. 8-1-13'lük güzel bir skorumuz var. O 85 MMR sen mükemmel bir şeysin. Ölmeseydim kaç verirdi acaba? Neyse. Dur, Roger ne yapmış? 7-4-12 yok, ona çok vermemiştir. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Umarım destek olursunuz. Bu videoyu bir gün sonra, ya bu videoyu attıktan bir gün sonra 5000 aboneyi orada görebilirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.